Elimizdeki telefonlar veya televizyonlar ne yapar? Az dibe geldik, son bitmek üzere. Şu telefonlar bizi küre-i arzı, dünyayı bir köy şekline getirmiş. Sokan şu medeniyeti sefiye ile gaflet perdesi pek kalınlaşmıştır. Tadili büyük bir himmete muhtaçtır. Mesnevi Nuriye. Yani elimizdeki telefon var ya, şu kadar bir şey. Canlı yayın, Kırşehir'den görüşüyoruz. Ne haber Almanya'dan? Ya Şili'de heyran olmuş ya. Dakika dakika, canlı canlı. Köy olmuş köy. Bizim köyde yukarıdaysan, aşağıdaki aşağıdayken yukarıdaki duyana kadar Brezilya'daki hadiseyi daha çabuk duyuyorsun. Artık medeniyet dünyayı köy şekline getirmiş. Yuvarlak. Herkes her şeyden haberdar. Hem iyi hem kötü. Ama insana ne açmış? Bak Ustad diyor, Mesnevi'de ne diyor? Nasıl kapatacaksın onları? Gel de kapat ha. Peki ne oluyor peki o bizi? Hemen çabuk bak. Aa, bu hale geldi. Bak telefonlar bak ne yapmış. Risale-i Nur'la şok yapılıyor. Hadi bakalım. Al işte. Ve keza beşeriyetin ruhunda dünyaya nazır pek çok menfezler. Aha bir menfez. Elinde telefon zannediyoruz da aslında biz onun içine girdik. Ha bu içindeyiz. Öyle değil mi? Hatta o kadar acayip olmuşuz ki kız odada, oğlan orada da, hanım mutfakta, biz de <laughs> salonda. Artık oradayız. En büyük silah bu. Ne nükleer? Artık sanal dünyayı yaşaya yaşaya, biz oraya soka soka hayalimiz o kadar gelişti ki buradan çıkmak istemiyoruz. O anda anne dese ki kıza, kızım hadi ya sofrayı serelim hadi veya kaldır. Anne ya hep bana söylüyorsun ya. Hep ben mi yapacağım? Ne yaptın lan sabahtan akşam oradasın? Niye? İnsanın ruhuna hırçınlık vermiş. Bakın bu telefonla içine girdik. Biz dışındayız zannediyoruz. Meğer içine giriyor. İçine girince bak Ustad o zaman da demiş. Beşeriyetin ruhunda dünyaya nazır, dünyaya açılan pek çok menfezler, yollar açmış. Ne yapacaksın? Nasıl kapatacaksın? Bak ne diyor burada bir öncekisinde? Tadili nasıl düzelecek? Büyük bir himmete muhtaçtır. Çok zor. Gel de açmadan önce telefonun açmamaya gücün yeter. Ama açtıktan sonra kapatmaya gücümüz yetmez. Niye? Plaja gideyim mi gitmeyeyim mi? Gitmemeye gücün yeter. Ama plaja gittikten sonra bakmamaya gücün yetmez. Telefonu oralara girme. Ya çıkarım. Ya daha girmeden çıkamadın da girdikten sonra mı çıkacaksın? Çok zor. Aa işte bak, aa bu hale gelmiş. Evde televizyon seyredenler var ya böyle.
Gitmiş. Şimdi gelsin gitsin de yatağa nasıl yatacak? Yarım saat orada kalacak. Hani var ya pervane, ruh pervanesi. El edecek Allah için imal edecek. Ruh da yatağa gidene kadar hop oraya kadar düşecek. Bak içine giriyoruz, dışında değiliz. Başka? Aa bak öyle kuyular açmış ki bakın şuna. Kaçayım böyle de görün. Aa, sesi niye vermedi? Sessiz mi? Olması lazım. Bak hele, bak o telefon bizi. Bunların kapatılması o kuyu. Telefon zannediyorsun. Allah'ın lütfuna mazhar olanlara müyesser olur. Nasıl hadi kaç ha kaç. Nasıl olacak? Okay. Az kaldı gitti abi biraz önce. Aa kapıyordu ayağını. Bak kaç kişiler gitti bak. Görüyor musun abi? O kuyu yani. Ondan sonra bir daha. Hey! Uuu. Bir baktık adam. O kurtar. Ses gitti. Ya silah bu abiler. Bir milleti kendin gibi giyinip, kendin gibi düşünüp, kendin gibi yaşar, kendin gibi yer, kendin gibi itikat edir, kendin gibi reddediyor imanımı. Daha onlar niye savaşacaksın ki? Sen olmuş. Zeytinburnu Sporu yazmıştı. Biz o zaman dershanemiz sporun stadyumun önündeydi. Pankart asmışlar halk. Ben sen olmuşum. Beni sen de arama, ben zaten sen olmuşum. Ben sen olmuşum diyor. Yani ona dönüşmüş. Bitti bitti aha bak. Aha bak buradan. Bak buradan telefona bakıyorsun zannediyorsun. Hop bu kapıymış YouTube'lar. O nevin istidadını bozan ve yanlış yollara sevk eden. Ha buradan bak YouTube'lar falan girecek. Kapıymış bu. Telefon gibi gözüküyor. Sevk eden mevadi şerire ile onların mümessilleri ve sekene-i habiseleri o nevi beşerin tariki kemalatına ne büyük bir engel, ne müthiş bir düşman olduğunu devam ediyor. Kapıymış meğer. Ama dikkat edersen ufak bir yere baktın, masum bir haber veya bir yere baktın Ergun. Sonra başka bir sayfa da açtın. Görüyor musun? Biraz büyüdü. Sonra tam sana bir kapı oldu. Hop!
Abi şey demiştin sen hani Deccal demiştin bir hadis herhalde. Yoldan geçer demiş, camı açıp çıkar dedi, boynuzları çıkar falan demiştin böyle.
Evet. Deccal çalarak diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Çala çala sokaktan geçerken insan merak eder. Züccace camdan diyor kafasını dışarı içe sokar diyor. Onu seyretmek için. Bakarken diyor boynuz getirir diyor. Fakat içeri alamaz boynuzdan. Eski antenleri biliyor musunuz abiler? Ha böyle bir uzun, ha böyle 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 vardı. Boynuz gibi.
Tamam. Deccal diyor çalarken kafayı sokar diyor. Ondan sonra orada onun gibi olur, düşünür, hisseder. Boynuz getirmiş olur. Had içeriye sokamaz diyor.
Aynı şey olmuş ya.
Evet, 19. mektupta ne var biliyor musunuz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hangi sahabeydi? Ey ashab şu siyah değneği al. Evine git akşam. Evinin diyor bir köşesinde siyah bir siyah bir şey göreceksin şeytan. Bu değnekle onu tard et diyor. Hangi sahabeydi? Evinin köşesinde siyah bir gölge gör. Ha gölge göreceksin diyor. 19. mektup ya. Gaybten bahsetmiyorum. Evinde, bu asırda manasını niye koymuş ustad? Evinin bir köşesinde diyor siyah bir gölge göreceksin. Çünkü televizyonlar şeyler asıl değil gölgedir. Orada diyor bir gölge göreceksin diyor. Bu asayı diyor. Asay Musa yani. Asay Musa 756 şualarda bütün sihir ve büyüleri iptal edebilen. Belki bana kızıyorsunuz ama yani bunun üzerine dur. Bana kızmayın. O telefon nimet ilahidir ama onunla sizi kuyuya, biraz önceki kuyuya, bu garip garip kapılara sokanlara nefret edin. Yani onlara dikkatli olalım diye şey yaptım. Lütfen bana sakın kızmayın. Çünkü maalesef bu iman küfür mücadelesi bitmemiş. Bak girdik. Bak ne yapıyor? Bak gözden girdi, akıldan, kulaktan girdi. Sonra bak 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 kafanın içini neyi boşaltıyor görüyor musun? Doktor görüyor musun abi? Bak Mahmut görüyor musun abi? Bak kafanın için bu kafanın içini boşalttı. Nasıl oluyor? Memnu heykeller İslam'da men edilmiş o heykeller, suretler ya zulmü mutacir ya mütecessit riya ya müncemittir, hevestir. Girmeyeyim şunlara. Çünkü bam telidir. Ne olur? Ya tılsımdır, celbeder o habis ervahları. Açtıkça şöyle olur. Celbeder. Mesela şöyle. Nasıl çeker? Ya öyle bir şey görmüyoruz ya. Cep telefonu nasıl çeker? Örnek veriyorum. Çanak anteni koyduk. Uyduyu çıplak gözle görebilir misin uyduyu? Göremezsin. Çıplak kulakla uydudaki sesi duyar mısın? Duyamazsın. Duyar mısın? Duyamaz. Çanak anten ne yapar? Görür. Lan göz mü var? Görüyor işte. Kulağı mı var bu çanağın? Duyuyor işte. Çanak anten televizyona taşıyor. Televizyondan kasıt bedendir. Beden, televizyondaki elektrik hayattır. Ve televizyondaki program ruhtur. Çanak anten ise fikriyattır, tahayyül ve tasavvurdur. O haşa uyduya da Cenab-ı Hak ona karşı tutarsak oradaki gözükmeyeni gözükür, işitilmeyeni işitir hale getirir.
Bak o telefon masum gibi gözüküyor ama bak ahtapot gibi sardı. Sonra ilk önce bunu yaptı. Kafayı boşalttı. Sonra Arnavutköy Belediyesi'nin topladığı çöpü de kafanın içine boşalttı. Bu sana ait değil ya, senden konuşmuyorum. Ben de böyleyim. Yani ne yapar? Celbeder. 1926'da yazılmış bu. Celbeder. O çanak anten gibi çeker. O habis ruhları. Habis ruh ne biliyor musunuz? Mesela karşıdan bir tane aram geliyor. İnsanda bir bak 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 diye bir duygu olur, bir enerji. Şeytandan değil. O enerji kendisi şeytandır. Hemen bir yaratılıyor. Kafayı çevirsen o enerji yok olmaz, uyandı. Ama günah da kayboldu. Ne olacak peki? Kemalat oluyormuş. Ha, işte insanların yaymış olduğu dalga, iyi veya kötü insan. İnsanın yaymış olduğu ses, görüntü, mimikler, davranışlar, sert ve yumuşak. Bunlar karşıya yükleniyor. Kopyala yapıştır. Oralardan da habis ruhları kopyala yapıştır oluyor. İşte çocuk ne yapması gerekiyor? Top oynaması gerekirken o telefonlar ne yaptı? Hususi dünyasını nisyan hapsine sokar. Çocuk kendisini unuttu. Unutturdu bakın. Nereye soktu? A, telefon değil miydi bu? Telefon. Çocuk ne olması lazım? Top oynayan yok ki çocuk. Hepsi içeride. Nerede? Kafese aldılar. Çocuklarımız kafeste. Biz de kafesteyiz de. Ama fark şu. Anne mutfak kafesinde, biz salonda, olan bu odada, kızımız da öteki odada kahve. Çocuk oynaması gerekirken topu bıraktı, bak bakıyor. Bakmayla bak içerideler. Hususi dünyasını hapseder, kendisini kendisine unutturur. Peki girince bu çocuk ne oluyor? Çok soruluyor, anne babalar yazı yazıyorlar bana. Şu oluyor. يَوْمَ يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. Daha çocuk iken büyümeden, yaşlanmadan yaşlanıyorlar. Çocukları manası, ayet bu. Çocukları bir anda ak saçlı ihtiyarlara çevirecek bir gün. Soruyorum, 500 sene önce Osmanlılar'da 500 tane Osmanlı adamın bildiği bilgiyi şu anda 10 yaşındaki çocuk daha fazla bilmiyor mu? Peki ne oldu? Bilgi itibariyle çocuk, çocuk olmadan büyüdü, yaşamadan yaşadı, bulunmadan yok oldu, çocukluğu görmeden ihtiyar oldu. İşte ayette diyor ki يَوْمَ يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. O günler ki çocukları da ihtiyarlattı. Çocuklar artık o masum, dikkat ederseniz çocuklarda o masumiyet yok ha. Öyle buluğ çağına bile gelmese bakarsınız böyle meymenet kalmamış. Ama bak Ya şimdi sen çocuğunu da biliyorum. Şimdi bir de buna bak. Ya şimdi kıyas et. Anladın mı? Bak bu oluyor. Niye oluyor hocam? Benim çocuk niye hırçın oluyor? Hırçınlaşmış ruhunda şu medeniyet beşeriye, şu suretlerde, telefonlarda kulislerine denilen küçük cenazelerin mütebessim meyitlerin rolleri pek azimdir. Bak. Görüyor musun? Bir daha. Biraz daha şey yap ya. Sen. Bak. Sokakta da öyle. Ne olmuş yani arabayı böyle yapsan? O sopayla çıkıyor. Lan kavgaya sebep mi ya? Bana yan baktın. Niye baktın lan? Niye böyle şey yaptın? La Allah Allah. Nasıl bir hırçınlık var ya? Ama bak işte. Delikanlı bir de yap. Hı. Niye kızıyorsun lan bana?
İzlediği çizgi filmler yani.
Ha, istedikleri. Hırçın, tahammülsüz, doyumsuz, tatminsiz. Ne verirseniz ver, memnun edemezsin. Çünkü hırçınlaşmış ruhu. Biz ya, tahammülümüz yok, sabrımız yok, kanaatımız yok. Mahalleyi verseler bu mahalleyi, Arnavutköy istiyoruz. Versek bile dünyayı, acayip ya. Ne tuhaf olmuşuz. Tamam, şimdilik yeter. Peki sonuç ne oluyor ve bitiyor? İnsanlar cin net, cin ayet, cinsellik ifrat moduna vardıkları için akılları ifratta olursa cinnet geçiriyor. Kuvve-i gabiyeleri, böyle öfkeleri ifrat olursa cinayet işliyor. Kuvve-i şeheviyeleri, istekleri ile cinsellik değil. Her şeyin en iyisini ve doymadan ne yaparsan yap, versen bile bunlarda cinsellik aktif oluyor. İmam-ı Gazali diyor ki, cinnet geçirenlerin iç aleminde cin olduğu nettir. Cinler yaptırıyor. Cinayeti, cinselliği ve cin böyle hırçınlığı, saldırganlığı yapan içimizdeki o habis cindir. Seyrettiklerimizdeki ayette diyor ki her haramla bir şeytan yaratılır diyor. Bu ifrat modu. Şimdi tefrit modunda menfi şerirlere maruz kaldıkça tamam, ifrattan sonra şimdi tefrite geçiyoruz. Soruyoruz. Sürekli uyuyorum. Hayattan lezzet alamıyorum. Okay? Bir şey yapamaya şevkim kalmadı. Sıkıntı yakamı bırakmıyor. İbadetlerimden de lezzet alamıyorum. Kitap okuyamıyorum.
Asrın belası ya hepimizin. Ha, niçin? Bak tefrit o. Sebebi serum takmışlar bize. Telefon ve YouTube'la veriyor. Bizi ne yapmış? Bizimle alakadar bir zat pek çokların şekva ettikleri gibi eskiden şiddetli bir tarikatta okuduğu evradındaki zevki, şevkini kaybettiğini ve sıkıntı ve uyku galebe ettiğini müteessifane şekva etti. Niçin? <laughs> Bitti de böyle. Evet. Serum almış. Ya. Bak bir daha alayım şunu. Sürekli uyuyorum. Görüyor musun? Her gün. Hayattan lezzet alamıyorum. Sıkıntı yakamı bırakmıyor. Kitap okuyamıyorum. Of, hemen 5 dakika sonra uyuyorum. İbadetlerden lezzet alamıyorum. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Oo, neler yapıyoruz. Bir şey kalmıyor. Bir şey yapmaya şevkim kalmadı. Çünkü serumunu değiştirmen lazım. Nereden besleniyorsun o cinsten oluyor. Bak sarmış. Günahlar imanın tercümanı olan lisanın zevk-i ruhunisine ilişip zikirde nefretkarını uzaklaştırarak susturuyorlar. Bak bu güle yılan sarmış. Gül gibi fıtratımız sarmış o seyrettiklerimiz bizi. Ama biz ne yapacağız? Erva-ı tayyibe, revai tayyibeden sever. Biz neyle meşgul oluyorsak Elhamdülillahi fatiru semavati vel ardı cailul melaiket rusulen ulu ecniyati min mesne ve sülase ve ruba'a. Burayı aldığına göre tamam.
Bilerek almadım. Vallahi tevafuk yani.
Allah Allah. Fesubhanallah.
Direkt oraya çıktı, oraya çektim.
Evet. Fesubhan bunu anlattı. Onların bak, onlar nurda mahluk oldukları için gıdalarına nur kafidir. Hatta nura yakın olan raya-i tayyibe dahi onların bir nevi gıdalarıdır ki bu okunduğu zaman hemen o cinsten ruhani yaratılıyor. Ervahı bak, ervahı tayyibe yani güzel ruhlar güzel kokuyu sever, güzel sesi de sever. Koku, ses, suret kişinin kimliği ve kişiliğidir. Burada bırakıyorum. Haftaya ne olacağını söyleyeyim. Ona göre gelirsiniz. Ha yok, bu sonuç mu? Ben bitti zannediyorum. Eğer biz bu ayetlerle şunla meşgul olursak tasavvufta ruhlanma, rahlanma, ferahlanma, Risale-i Nur'da ruhlanma, ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin olur. Yani aklımız, kalbimiz, ruhumuz ne olur bak. Abiler, ilmel yakin aklımız nurlanır. Aynel yakin kalbimizde feyiz olur. Hakkal yakin Cenab-ı Hak ruhumuzda tayyun ve teşahhus eder.
Haftaya şu olacak. Gelirsiniz. Kafamızdaki sesler kime ait? Ses var. Ses duyuyor. Sonra serbest bölgede doldurulanları tanıyacağız. Yani serbest bölgede diğerlerini de tanıyacağız. Yani tuvalette bir tuvalet var. Bir de insan nasıl bozulur? 5 mertebe var. İnsan bozulur. Evlerde nerelerde sıkıntı olur? İnsanın bozulma süreci ilk önce maymundan başlar. Sonra çakal olur, ilahir. İnsan doğru yaşarsa 142 sözler, sol yolu terk edip sağ yolu gidenler olur vesaire diye bunlar inşallah ömrümüz olur. Hangimiz sağ, hangimiz selamet olduğunu bilmiyoruz ama niyet edelim ki geleceğiz diye. Geceniz gündüzünüz mübarek olsun. Sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah feyzini, hakikatini bizde halk eylesin. Bizi sevenleri, bize dua edenleri, bizim dua ettiklerimizi, çoluk çocuklarınızı, aile efratlarınızı, akrabayı talukatınızı ve hepinizi Cenab-ı Hak insi ve cinni şeytanların şerrinden, semavi arzafatlardan, maddi ve manevi hastalıklardan, musibetlerden hıfzı emin eylesin. Bizim kendisine muhatap eylesin. Düşmanına bize teslim etmesin. Beşeriyetimizin iktizası olan günahlarımızdan dolayı İsa'nın ikramı ve lütfu ve keremi olan hizmet-i imaniyi, Kur'an'ı elimizden aldırmasın. Namazımızdan ve imanımızdan lezzet alacak kullarından nasip eylesin. İştirak amali uhreviyeden hissemizi ziyade eylesin. Bize hakları olan, hukukları olan unuttuklarımız ve usul ve furularımız ahirette kimler varsa bu maide-i Kur'aniye'den hisselerini ziyade eylesin. Bizi ve evladı yerlerimizi, bizi sevenlerin de hizmet imaniyeden hasıl olan iştirak amal uhreviyeden hissemizi ziyade eylesin. Aklımıza marifet ola, kalbimize muhabbet ola, ruhumuza müşahadet ola, bedenimize ibadet ola, hayatımıza kıbletullah nasip eylesin. Dünyada olduğu gibi ahirette de birbirimizden ayırmasın. Birbirimize şefaatçi eylesin inşallah. Ya Rabbel Alemin, ölümden korkuyoruz. Hesaptan korkuyoruz. Kabirden korkuyoruz. Berzahtan korkuyoruz. Haşr meydandan korkuyoruz. Sırat köprüsünden korkuyoruz. Ya Rabbi hepsini ortadan kaldıran şehit bizi et ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi şehit etmeyi, şehit olmayı bize nasip eyle. Bunları bize yaşatma ya Rabbi. Derslerin hürmetine. Ve ahir davahum enilhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha temas selavat.